Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Emir. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Bayramınız nasıl geçiyor? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Emir abilerimizin Ayde Elektriği en son kapanışını yapmıştık. Kapanışlarda videolarımızı da gelmişti bulunmakta abi gençler. Ee, bugün sizlere yeni video karşınızdayız. üç Temmuz gibi, dört Temmuz gibi ayına haftaya Pazartesi günü Ayde Elektriğin açılışı Pazartesi günü Temmuz aylarında açılış olacak. Haziran ayının azalması üzere, Haziran'da bitmek üzere gençler. Ee, arkadaşlar bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi ee, şimdilik veya arkadaşlar ee, bayramımız kutlu olsun. Bayramımızın da kutlarım sizden beyler. Gençler şu anda görmüş olduğunuz gibi bir de Ayde Elektriği bir de geçmeden önce bir de videolarımızı da lütfen rica ediyorum. Bir de videolarımızı yapalım, bir de devam edelim. Şurada devam edelim. Kendine iyi bak. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Oh. Arkadaşlar televizyonun sesini çok açmış annem. Ya. Arkadaşlar oyuncular konuşuyor. Oyuncular, o yüzden telif yakalanabiliriz ya, korkuyorum. Televizyonun sesi bizim kanımıza giderse kanımızın telif yeriz. Telif atarlar YouTube'dan. O yüzden annemin yatak odasına geçtim. Çünkü burası sessiz. Telif hakkı, hak talepleri oluyor ya. Müzik paylaştığın zaman, müzik yaptığın zaman telif hakkı, hak talebi sulunuyor ya YouTube'dan. Film hem sesi de buraya geliyor, algılıyor, hem de duyarlarsa telif yeriz yoksa. O yüzden buraya geldim. Arkadaşlar yani şimdi ee, ne yapacaksınız ben de hiç bilmiyorum ama bir dakika şunu bunu buraya çekeyim. Annenin patronunu çekmeyelim bu şunu. Ayıp olur yoksa. Arkadaşlar ee, biz bugün ne yaptık biliyor musunuz? Bahçeşehir'e Burger King'e gittik. Yemek yedik oradan. Gençler. Gençler apartman zillerine ilk denerken ikinci kata inmiştim ya. İkinci katta bir tane eski Bir tane komşunun evine gittik. Bugün ikinci kata çıkıp komşunun evine gidip komşuyla bayramını kutlamaya gittik. İkinci kata çıkmıştık. Hani zillerle alakalı bilgilerini belgesel, sosyal deneyim alaka diyorduk. Aynı şey ikinci kata indik. Beşinci daire eski arkadaşım o, orada oturuyormuş. O dairede oturuyormuş. Beşinci daireye gittik. Beşinci dairenin ev sahibinin bir de da, e, bayramını kutlamaya gittik. Bugün video çekemedim orada çünkü. E, neden biliyor musun? Arkadaşım evini acayip çünkü YouTube'a göstermesini istemez. Arkadaşımla konuştum. E, video çekebiliyor muyuz evimizde? Çekemiyor muyuz? Video çekemiyoruz çünkü evi evini çünkü o, o kiracı bir de ev sahibi, e, onun ev sahibi başka bir yerde yaşıyormuş. E, beşinci daire satılık değilmiş. Kiracı oturuyormuş. Kiracı olan kiracı olan yine onu diyelim ev sahibi. Kendi sahibi başka bir yerde yaşıyormuş. Ee, başka bir yerde yaşadığı için bilemeyiz. Yaşlı dedelerin evi çünkü kiralık değil, satılık olduğu için onda izin aldık. Yaşlı dededen kabul etti. On komşunun kabul edemediği için ev hem de kiralık, evde ev sahibi kabul etmek istemez. Ev sahibini de tanımıyorum. Çünkü o yüzden izinsiz bir habersiz karşında evlerini, görüntülerini göstermemek lazım. Ev sahibinden izin almamak, bir de izin vermeden izinsiz karşı evlerin içlerini göstermemek lazım. Çünkü o yüzden ben de sana yine de e, söyleyeyim yani. O yüzden yarım saat oturduk abi. Oradan da evimize aşağıya indik. Zaten burası binanın içi gençler. İkinci kata çıktığımızda beşinci daire. Beşinci daire yani öyle diyeyim yani. Ee, gençler arkadaşlar. Ee, bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi gençler arkadaşlar. Ee, bugün biraz geç oldu da gençler. Ben de bilmiyorum ama yani geç vaktilerde video çekiyorum. Gündüzlerim vaktim olmuyor benim video çekmemine. Ama yani sizler de beyler kusura bakmayın. Ben de sana da söyleyeyim yani. Haberin olsun sana yani. Ayde Elektriği üçün Temmuz ikisini ayında üç ayı Pazartesi günü haftaya açıyoruz gençler. Pazartesi gününde görüşeceğiz. Hem de daha çok bayram geçmiş olacak. Emir abini daha çok çoğunluğu bir de YouTube'dan da tanıyacaksınız. Hem de daha çok tanımış olacaksınız. Daha sonradan belgesel videolarımızın takip ediyorsanız belgesel videolarımızı da takip edebilirsiniz yani beyler. Gençler yani görmüş olduğunuz gibi. Ee, yani ondan sonra bir de ee, bizim karşıda ikinci daire maaş üstü bir de e, elli T L bana para verdi. Bayram, kurban bayramı parası. Kurban bayramı parası bana Yaşlı teyze hani sinirleniyor biliyor ya, her şeyi sinirli hani. elli T L bana para üstü para, para verdi bana. Teyzeciğim çok teşekkür ediyorum. Şu videoyu izliyorsan bizim karşı dairede, ama bence onlar YouTube kullanmıyorlar onlar ya. Bizim karşı ikinci daire. Karşı seride dupleks daire. Onlar kiracı değiller, onlar ev sahibiler, yaşlı teyzeler. Onlar YouTube, yaşlılar öyle şeyler YouTube sevmiyorlar da. Yani bence de sen birisini yine de diyelim düşün yani. İyi ki de verdi. Bayram parasını Allah'tan kısmet yine de biriktireceğiz. Teyzeciğim çok teşekkür ettim. Ondan da maaş üstüne bir de para verdiğin için. Ben de sana öyle diyeyim. Ben de sana söyleyeyim. Teyzeciğim bu videoyu izliyorsan demeyeceğim. Onlar bence YouTube kullanmazlar. İkisine yaşlılar öyle şey YouTube kullanmayı sevmezler. Yaşlılar en fazla televizyon seyretmeye, normal televizyon kanalları seyretmeye severler. Öyle bizim gibi Smart T V. Ee, yaşlılar internet üzerinden YouTube'a bir de giriş yapmak, internetten video seyretmek, yaşlılar öyle şeyler odaklanma, odaklanmazlar. Öyle şeyler odaklanmazlar, bir de öyle şeyleri sevmezler. Yaşlı, yaşlılar, bir de yaşlı insanlar. Şimdi ee, bir de beyler onun da, onun da bilgilerini vermeye çalışacağım. Şimdi burada rahat rahat konuşuyoruz. Neden? Televizyon e, çünkü e, televizyon çünkü salona salona çünkü kapıyı kapattım, buraya kadar gelmiyor televizyon görüntüsü. Ama yani televizyonun bence sesi bence buraya televizyonun sesi bence videoda da algılamasın. Yoksa telif geldiği zaman teliften çok sinirlendiriyor beni. Gerçekten. Telif geldiği zaman gerçekten videoyu silmek zorunda kalıyorum. Eve gezer gelmemesi için videoyu boş boş çekmiş oluyoruz. Ondan sonra videoyu silmemiz gerekiyor. O yüzden olmayan yerleri olmayan yerlerini buraya bu yüzden buraya gelmek zorunda kaldım. O yüzden gençler oraya bu yüzden gelmek zorunda. Sessiz olan yere gelmek, alan yere gelmek zorunda kaldım. O yüzden buraya çekiyorum. Yani sakın YouTube kanalınız varsa sizden beyler, bir de telif hakkı hak talepleri var YouTube'dan. Ee, izinsiz müzik sahibinden izin almadan paylaştıkları zaman YouTube yoksa telif yiyor, telif atıyor yoksa. O yüzden sakın denemeyin. Denersiniz telif yersiniz. O yüzden bir süre sonra şirket görürse evine ceza yollayabiliyor. Bak ben de sana söyleyeyim sana, e, dikkat edin yani. YouTube'dan kanalımızın sahibi varsa sahibinin lütfen etraflarını video çekmeni, müzik çıkmamasını istemeyen vatandaşlarını dikkat etsinler.
Mahalleleri çeksinler. Bir de mahallelerin e, izinsiz karşı insanların yüzlerini almasınlar kamerayla ile yani. Sonra haberleri çıkıyor. Haberlerin çıkan şeyi bu sefer bir de e, kavga ediyorlar insanlara. Videonu niye çekiyorsun? Fotoğrafını benim niye çekiyorsun? Salak mısınız? Ökünsünüz. Salak salak videoları çekip işte böyle kavga çıkartıyorlar. Bütün mahallelere dikkat edin yani. Sahibiniz varsa YouTube acayip, YouTube bence video yüklemek bir de önemli. Bir de YouTube'da video çekmek için izinsiz karşı insanlara yakalanmamak karşı, bir de daha sonra dükkanların içlerini izin almadan, dükkan sahiplerden izin almadan dükkanınızın içlerini çekmeyin, paylaşmayın. Müzik önemli. Müzik acayip telif yiyor gerçekten. Müzik sahibinden izin almadan kesin video çekmemek otomatik telif atıyor yoksa. Bunları dikkat edin yani. Müzik YouTube'dan müzik yapılamayacağını önemli. Yani önemli ve de ende koyamayacağını, yoksa telif atıyor yoksa. En müzik sahipleri o koyuyor telifleri. O yüzden telif yememek en mantıklı. YouTube'dan bence de müzik yapmayın. Yani müzik yapmak zorunda değilsiniz. Bir şey değilsiniz. Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Videomuzun izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beyler, bayanları, baylar, beyler sizden de bayramın kutlu olsun diyorum. Aydede Elektriğin açılışı Temmuz ayı gibi, Pazartesi gibi yakalanabiliriz. Açılabiliriz. Açılışını yapabiliriz. Temmuz'un ikisi gibi, üçü gibi bulur. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Videoyu ben burada kapatayım. Televizyon görüntüsü gelmeden bu videoyu burada kaydık bitireyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendine iyi bak. Aydede Elektrik'te bayramını sizden de beyler kutlarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir dahaki videolarda neler yaşanacak? O yüzden bildirimlerinizin açın. Sizden de haberlerde oluşmuş olursunuz. Kendine iyi bak. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.